Azerbaycan'da yayın yapan İçtimai T V'nin canlı yayınla aktardığı habere göre Türk F on altı savaş uçakları Bakü'ye destek için Ermenistan sınırında uçuş gerçekleştirdi. Türkiye her zamanki gibi kardeş Azerbaycan'ı yalnız bırakmadı. Aslında Azerbaycan'ın desteğe ihtiyacı yok. Ermenistan'a tek başına Azerbaycan'ın gölgesi bile yeter. Azerbaycan Televizyonu İçtimai T V, Türk F on altılarının Azerbaycan'a destek amacıyla Ermenistan sınırında uçuş yaptığını bildirdi. Azerbaycanlı gazeteci Sevil Nuriyeva İsmailov gelişmeyi bugün Türkiye F on altı uçaklarını Ermenistan-Türkiye sınırında havaya kaldırdı. Sebep Azerbaycan'a destek. Kardeş kimi kardeş işte. Destek dediğin böyle oluyor. Sana canım feda Türkiye'm sözleriyle duyurdu. Ermenistan Silahlı Kuvvetleri'nin on iki Temmuz'dan başlayarak Azerbaycan'ın Tovuz bölgesine gerçekleştirdiği saldırıyı şiddetle kınıyoruz. Ermenistan hatalı bir yoldadır. Azerbaycan toprağı Yukarı Karabağ ve çevresindeki bölgeleri yıllardan beri işgal altında tutan Ermenistan'ın bilinen saldırgan tutumuna yeni bir örnek teşkil eden bu saldırılar, Güney Kafkasya'da kalıcı barış ve istikrarın önündeki en büyük engeldir. İki devlet, tek millet anlayışıyla her daim huzur ve istikrarın savunucusu olan Türkiye, bundan sonra da tüm imkanlarıyla toprak bütünlüğünü yeniden tesis etme çabalarında Azerbaycan'ın yanında yer almaya devam edecektir. Gerilimi, meseleyi daha da yukarılara taşımak hiç kimsenin faydasına olmayacaktır. Bu özellikle Ermenistan'ın zararına olacaktır. Bunu Ermenistan halkı da çok iyi biliyor. Ermenistan'ın yaşadığı ekonomik sorunlar hepimizin çokça iyi bildiği gerçekler. Türkiye'de seksen bin civarında Ermeninin kaçak olarak çalıştığı söyleniyor. Biz insani sebeplerle bunlara hoşgörüyle yaklaşıyor, bu Ermenilerin Türkiye'de çalışmasına müsamaha gösteriyoruz. Ancak bu durum Ermenistan'ın da içerisinde bulunduğu ekonomik zorlukları da ortaya koyuyor. Halbuki Kafkaslar tüm dünyaya örnek olacak çok güzel bir refah bölgesine çevrilebilir. Bunun için de işbirliği lazım. İşbirliğine başlamak için de tabii ki barış ve istikrarın gelmesi lazım. Bugün Türkiye, Azerbaycan ve Gürcistan arasında çok ileri derecede dünyaya örnek olacak nitelikte bir işbirliği var.
Gerçekleştirdiğimiz bölgesel projeler, TANAP, Bakü-Tiflis-Kars Demiryolu, Bakü-Tiflis-Ceyhan Petrol Boru Hattı, Bakü-Tiflis-Erzurum Boru Hattı. Bütün bunlar dünya çapında öneme haiz, Avrupa'nın enerji güvenliği, nakliyat imkanlarına katkı yapan çok önemli projelerdir. Bu projelerden yalnızca üç ülke değil, İngiltere ile Çin arasında kalan tüm ülkelerin faydalanma potansiyeli bulunuyor. Biz Ermenistan yöneticilerini de her zaman aklı selime, sağduyuya çağırıyor, işbirliğine katılıp bölge refahından pay almaya davet ediyoruz. Tabii bunun tek şartı Azerbaycan'la anlaşıp Yukarı Karabağ problemini çözümlemeleri. Çözümlemezlerse bu işten en zararlı Ermenistan çıkacak. Ermenistan'ın ordusu bile yok. Ermenistan'ın askeri gücünü Azerbaycan'la kıyaslamak doğru değil. Azerbaycan'ın düzenli ordusu varken Ermenistan polis güçlerinden asker temin etmek durumunda kalıyor. Bunu Azerbaycan'ın düzenlediği saldırı sonrasında Ermenistan'ın yaptığı ilk açıklamada görmek mümkün. Burada Ermeni yönetimi sınır bölgesindeki saldırıda iki polisin yaralandığını duyurmuştu. Ermenistan'ın askeri bulunmadığı için sınırlarda dahi polisler görev yapıyor. Yani bu durum bu haldedir. Ermenistan ve Azerbaycan arasındaki gerilim devam ederken Türkiye'den Azerbaycan'a destek mesajları yağmaya devam ediyor. Bir destek de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden geldi. AK Parti, C H P, M H P ve İYİ Parti meclis grupları ortak bildiri yayınlayarak Ermenistan'ın Azerbaycan'a yönelik saldırısını kınadı. Ermenistan hatalı bir yoldadır denilen açıklamada Ermenistan, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi ve AGİT kararlarına uymalı ve işgal ettiği Azerbaycan topraklarından çekilmelidir ifadeleri kullanıldı. Böyle günlerde ülke olarak kenetlenmemiz, birleşmemiz çok önemli. Peki bu olaylar nasıl başladı? Olayların arka planına yakından bakmak için Çetiner Çetin'in yazısından yardım alacağım. Azerbaycan'la Ermenistan arasındaki gerilim hattı Dağlık Karabağ bölgesiydi. Bugün bu hattın kuzeyinde taraflar birbirine savaş ilan etmiş durumda ve Azerbaycan-Ermenistan sorunu bugün de geçmişte olduğu gibi ulusal çıkarlarımızla direkt bağlantılı. Mevcut gerilim göz önüne alındığında Kafkasya'da büyük savaş riski var mı? Bölgedeki aktörler ve uluslararası dengeler kısa vadede bir çözüm sunabilecek mi? Birinci soruya yanıt evet var. Dün Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'ın konuyla ilgili çıkışı zaten durumun ciddiyetini yeteri kadar ortaya koyuyor. Çünkü Türkiye için Azerbaycan'a yönelik hiçbir müdahale kabul edilemez. Bu nedenle Ankara'nın Bakü'ye askeri teçhizat desteği ve yardımları devam edecek. Azeri ordusunun havadan SİHA'larla vurduğu Ermenistan askeri üssü örneğinde olduğu gibi Ankara askeri amaçlı olarak İHA ve SİHA tedarikini sürdürecek. Azerbaycan askerlerinin T S K tarafından eğitimi de geçmişte olduğu gibi devam edecek. Ancak Rusya'nın da bölgeye yeniden girmek için bir bahane arayışında olduğunu not düşmek gerekir.
Geride bıraktığımız yıllarda Rusya, iki eski Sovyet Sosyalist Cumhuriyetleri Birliği ülkesini barıştırmayı defalarca denedi ancak bir netice alamadı. Zira Erivan yönetimi iradesini büyük ölçüde Fransa'ya kaptırmış durumda. Bugün de uzlaşma iradesini ortaya koyacak bir durumda olmadığı görünüyor. Ermenistan, Karabağ ile arasında bulunan bölgelerin bir kısmını daha ileride Karabağ saldırı alanı olacağı endişesinden ötürü Azerbaycan'a vermekten korkuyor. Oysa bölgenin koşullarını göz ardı ederek Ermenistan sadece kendi geleceğine zarar veriyor. Azerbaycan ise zamanın kendi lehine işlediğinden emin. Nüfusu Ermenistan'ın nüfusunun dört katı. Büyük bir askeri bütçenin yanı sıra formalite de olsa dünya kamuoyu desteği mevcut. Dolayısıyla zayıf konumdaki Ermenistan'ın şu anda sahibi olduğu bölgeleri ilelebet elinde tutamaz. Ermenistan'da güç dengelerinin kendisinin lehine olmadığını biliyor ama ellerinde Rusya ve Fransa gibi önemli iki koz var ve bu kozlar olmasaydı yeni bir savaş çoktan gerçekleşmiş olurdu. Ancak bu Ermenistan'ın bakış açısı. Rusya'nın her iki tarafla yakın ilişkilere ihtiyacı olduğunun farkında. A B D'nin Kuzey Afrika ve Orta Doğu ve Gürcistan hattı üzerinden Rusya'yı çevrelemeye çalıştığı bir ortamda Moskova yönetiminin tek başına Ermeni tezleriyle yol alması mümkün görünmüyor. Bu nedenle Azerbaycan'la da iyi ilişkilere ihtiyacı olacak. Kafkasların ötesinde hiçbir savaşın bizim ve bölgedeki bir diğer aktör Rusya'nın ulusal çıkarları lehine olmadığını hem Bakü hem Erivan pekala biliyor. Ermenistan için Rusya sadece baş müttefik ve partner değil, onların devlet olarak varlıklarının garantörüdür aslında. Rusya'yı kaldırdığınızda Ermenistan kendi içinde kendini imha etmeye kalkışabilir. İçe kapanmış ekonomisi, verimsiz siyasi süreçler, istikrarsızlık, halkın alım gücünün dip yapması, genç erkek nüfusun ülkeyi terk etmesi, sağlık sektörünün iflası ve diasporanın siyasi ekonomik baskıları Ermenistan'ı oldukça kötü bir noktaya taşımış durumda. Bu çıkmazdan çıkış yolu nerede? Tek makul yol, Ermenistan ve Azerbaycan'ın sadece Rusya ile değil, kendi aralarında da kademeli olarak Türkiye'nin de bölgesel desteğiyle yeni bir yol haritası oluşturması. Ancak buradaki mutlak olmazsa olmaz Ermenistan'ın Dağlık Karabağ sahiplerine iade etmesidir. Bakü ve Erivan aralarında savaş başlatmak için elverişli anı yakalamak için onlarca yıl daha bekleyebilir tabii ki. Ancak bu yol çıkmaza götürür. Öte yandan Rusya bu sorunda aracı olmak için sabırsızlanıyor. Ancak Rusya'nın tek başına aktör olmaya kalkışması bölgesel denklem açısından her zaman risk teşkil edecektir. Şurası açık ki Rusya ve Fransa Dağlık Karabağ yerine Ermenistan'ı Tovuz bölgesinde saldırıya zorlamışsa daha derin düşünmek gerekir. Zira Tovuz tren hatları geçiş merkezi ve Türkiye'ye uzanan enerji hatlarının da ana geçiş güzergahına çok yakın.
Yani Rusya arabuluculuk bahanesiyle bölgeye askeri yığınak yapmanın derdinde olabilir ve bu bölgeye girdiği takdirde A B D'nin Azerbaycan ve Gürcistan üzerinden harekete geçirmeyi planladığı çevreleme politikaları bertaraf edilmiş olacaktır. Diğer taraftan maddi olarak en büyük külfeti ise biz sırtlamak durumunda kalabiliriz. Tüm bunlar olurken İran'ın sessizliği de boş değil. İran halihazırda Ermenistan'a en büyük desteği veren ülke. Ülkede yaşayan yirmi iki milyon Azeri Türk'ünün Azerbaycan'la sınır komşusu olmasını asla istemiyor. Ama daha önemli bir durumsa İsrail'in Türkiye ile bağlarının zayıflaması üzerine İran'a yönelik operasyonlarını genel olarak Azerbaycan üzerinden yönetmesi meselesi var. İran bu konudan dolayı da oldukça rahatsız. Yine karışık denklemler. Hesaplamaları yaparken kılı kırk yarmamızda fayda var.